Merhaba, ben Profesör Doktor Berrin Pehlivan. Kanalıma hoş geldiniz. Tıp dünyasından meslektaşlarım yanı sıra toplumda öne çıkan meslek gruplarında önemli uzman isimlerle bir arada olmaya devam ediyoruz. Bugün de sağlık haberciliği deyince, sağlık muhabirliği, program yapımcılığı deyince akla gelen ilk isimlerden biriyle birlikteyiz. Sevgili Asuman Uğur, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler davetiniz için.
Teşekkür ederim geldiğiniz için. Gerçekten sağlık haberciliği, sağlık muhabirliği, gazeteciliği çok farklı bir şey. Bunu ben programa gittiğim zaman, kendi sunuculuğunu yaptığı programlara gittiğim zaman insanların çok net bir şekilde anlıyorum. Çünkü gelen sorular çok çok farklı oluyor. Ve sizin bu tecrübede, bu sektördeki 17 yıllık bir meslek hayatınız var. Çok önemli bir dönem aslında, çok önemli bir süre. Çok fazla gözleminiz var, tecrübeniz var ve ben bugün bunlardan yararlanmak istiyorum ve biraz ters köşe yapacağız tabii ki.
Peki.
Soruları ben soracağım ve dışarıdan nasıl görünüyoruz? Bir kere hekimler nasıl görünüyor? Bizim dünyamız nasıl? Nasıl olmalıyız? İletişimimiz nasıl? Bu konularla ilgili size sorular sormak istiyorum. Çünkü siz aynı zamanda da bir iletişimcisiniz. Öğretim görevlisisiniz. Ve sağlık eğitimi aldınız. Belki bütün bunların bu kadar iyi olmasının, bu kariyerin sebebi de bu, sağlık eğitiminizin olması. Ve tabii ki çok ciddi hobileriniz var. Çok özenerek sosyal medyadan sizi takip ediyorum. O yüzden soracağım çok şey var. Hemen sorularıma geçmek istiyorum.
Peki.
Dediğim gibi siz hem konunun dışındasınız, yani camiamızın dışındasınız, hem de çok içindesiniz eğitiminizden dolayı ve tecrübenizden dolayı. Hekimleri anlatmanızı isteyeceğim ben birazcık.
Hekimleri çok boyutuyla anlatabiliriz ama ben çok kısa sağlık, ben de aslında sağlık çıkışıyım. Bir aslında sağlık profesyoneliyim her şeyden önce. Tam sağlık eğitimi ve sağlık yönetimi eğitimi aldım ben üniversitede. Yüksek lisans ve doktoraya başladım ama kaldı. O işleri şu an bilfiil yapmasam dahi medyada ve sağlık iletişim çalışmalarında uyguluyorum onları bir şekilde. Beni onların hepsi besliyor. Şu anda asli yaptığım işte. Ben şimdiye kadar herhalde 1700 civarında sağlık programı yaptım. Sağlık programcıları deyince sadece hekimlerle yayın yapılması bence doğru değil. O algıyı da kırmaya çalıştım yıllarca. Önce bunu söyleyeyim. Programcılıktan önce de hekimlerle çok mesaim oldu. Çünkü şimdiye kadar toplam 4 sağlıkla ilgili dergi aslında çıkardım. Yöneticileriydim. Oradan hekimlerle bir temasım var. Şimdi onlarla birlikte aynı zamanda televizyonda da bir temasım var.
Şimdi aslında hekim deyince herkes iyi hekim arar, iyi doktor arar. Biz de programlarımızda hem sağlıkla ilgili en güncel, en doğru bilgileri doğru isimlerle aktarmaya çalışıyoruz. İyi hekim, yani hekimleri hangi açıdan anlatsam bilmiyorum ama geçtiğimiz günlerde sizin kanalınızda bir beyefendiyle, adını unuttum sanıyorum, bir beyin cerrahisi uzmanına çok güzel bir şey söylemiş. Bir hekim hastasına kendi hastası gibi yaklaşıyorsa o hekim iyi hekimdir.
Evet, Günter Hoca demişti. Empati yeteneği.
Empati yeteneği. Şimdi bunu çok fazla bunu yapmaya çalışan hekimler var. Bunu zamansızlıktan, başka kaygılardan dolayı ve belki karakteri, kişisel özellikleri yeterli olmadığı için yapamayan birçok hekim var. İyi hekimliğin bence temeli bu. Herkes çok tecrübeli olmayabilir alanında. Bu zaman işi, bir de adanmışlık işi, mesleğe adanmışlık işi. Herkes çok başarılı olmayabilir ama bu anlamda çok kıdemli ve tecrübeli olmayabilir ama insani özellikleri bir insan yüksekse bence işin kompetanı sağlık profesyoneli olabilir. Bir hekim deyince ben önce bunu ararım. Çok değil. Kiminin mesleki alanda çok başarılı, çok iyi ameliyatlar, operasyonlar yapıyor. Kimi iletişim anlamında çok başarılı ama bunları bir bütün olarak sunan, hastanın ruhuna dokunan, psikolojisini anlayan hekim sayısı az. Bunda zamansızlık da söz konusu, özellikle kamu hastanelerinde. Ama burada tıp fakültelerinde yeterince bu misyonla mezun edilmemeleri de bence etken. Belki buradan iletişim konusuna geçiş yapabiliriz.
Evet, ben de şöyle düşünüyorum gerçekten söylediklerinizle paralel. Bir hekimin tıbbi anlamda iyi olması büyük bir maharet değil. O bizim zaten görevimiz. Biz onu bilmek ve iyi uygulamak zorundayız. Onu yapamıyorsak zaten problem var demektir. Yapıyor olmamız da bizi çok güçlü kılan bir şey değil. Ama bir hekimin mahareti ve onu farklı kılan şey iletişimi. Yaptığımız işin aslında %80-90'ı iletişim. Benim gibi kanser hastaları tedavi ediyorsanız da yaptığım işin başarısının %50'si hastanın bana olan ve tedavi olan inancı aslında. Ve bu noktada iletişim her meslek grubunda olduğu gibi doktorlukta da çok ön plana çıkıyor. İletişim, iletişim, iletişim ve siz de üniversitede bu konuda ders veriyorsunuz, değil mi?
Ya aslında üniversitede şunu gözledim. Birinci, ikinci, üçüncü sınıflar, hani dönem dönem değişiyor verdiğim sınıflarda dersler. Hepsi bunun farkında giriyor bir kere. Hastayla konuşmadan <laughs> ama ne oluyorsa <laughs> tıp fakültesinden mezun olup sahaya gidince işler sistemin de dinamikleriyle birlikte değişiyor. Fakat iletişimin önemli olduğunu öğrenciler hissetse de, çünkü hepsi ben gerçekten yardım etmek istiyorum diye bir anket yapıyorum ilk derslere girdiğimde. Neden tıp fakültesini seçiyorsun? Tamam, iyi para, toplumda statüsü yüksek bir meslek diyorlar ama insanlara yardım etmek istiyorum diyor. İşte insanlara yardım ederken mesleki bilgi yanında O ruhsal bağ, iletişimde kuvvetli olmak gerekiyor. Gerçekten yardım etmek için ama tıp fakültelerinde öğrenciler bunun bilincinde olmalarına rağmen, istemelerine rağmen bu konuda yeterli donanımla mezun olduklarına inanmıyorum. Kendince bunu yapan tıp fakülteleri var. Vakıfta da, devlet üniversitelerinde bu eğitimi öğrencilere vermeye çalışanlar var ama pratiğe bunlar dökülemiyorsa bence çok bir anlamı yok. Ben biraz bu işi böyle okuyorum. Daha da düzeltilmesi gerektiğine inanıyorum. Ama bir de hastaya bütün olarak bakılması gerekiyor. Hastaya çok parsiyel, kısmi bakarsak eğer bence bir de başarılı olamıyor. Yani iyi hekim kategorisinde ben açıkçası o hekimleri çok da sokamıyorum. Bilmiyorum çok mu şey konuştum.
Ya şöyle, bu önümüzdeki yıllarda daha çok ön plana çıkacak. Çünkü yapay zekanın bu kadar çok hayatımıza girdiği, tıp dünyasına da girdiği bir dönemde doktorları doktor yapan, yapay zeka yerine doktor görmeyi tercih ettirecek olan şey bu iletişim olacak aslında. O yüzden de şimdi sadece bir tercihe bırakılıyor belki iletişim. Herkes yoğunluğunun arkasına sığınıyor ama ben yine de şöyle düşünüyorum. Evet, çok yoğun çalışıyor birçok meslektaşım ama önemli olan da hastaya verdiğiniz inanç, verdiğiniz enerji, pozitif enerji.
Ya kısa zamanlarda da özür diliyorum. O hastaya kısa zamanlarda da çok düzgün iletişim kurabilirsiniz. Bir tebessümünüz, bir el hareketiniz, bir elinizi omzunuza atmanız, bir gülmeniz, gözünüzle beden dilinizi kullanmanız bile yeterli.
3 dakika bile olsa seni dinliyorum demek aslında ben senin için buradayım ve seni dinliyorum, şu an sana yardımcı olmaya çalışacağım hissiyatını vermek çok önemli.
Hı hı. Çok mazeret, bazı şeylerin çok da ben olmadığını düşünüyorum. Hasta hasta yakını tarafına geçtiğimde ama hekimlerin de zor günleri olduğunu biliyorum, farkındayım sistemden dolayı. Bunları da
Biz de insanız, ruh durumumuz değişiyor.
tabii ki.
Bazen kötü geliyoruz ama sonuç itibariyle bunların hepsi günün sonunda bir bahane olarak bize dönüyor aslında.
Öyle herhalde.
Peki sağlık okuryazarlığına gelirsek, hem yazan hem program yapan, dinleyen biri olarak bu konuda ne diyeceksiniz? Bu konuda çok ciddi sorunlar var bence. Hem halk tarafından hem de doktorlar tarafından. Ben her iki taraftan da bakabileceğinizi düşündüğüm için bu soruyu soracak en iyi insanlardan biri olduğunuzu düşünüyorum.
Ya şimdi sağlık okuryazarlığı bir de medya okuryazarlığı. Aslında insanların sağlık okuryazarı olmasında bir anlamda doğru bir medya okuryazarı olmasında etkisi olduğunu düşünüyorum. İşte sağlıkla ilgili aslında her vatandaş doğru insana, doğru bilgiye erişim hakkı var. Hakkaniyetli bir şekilde hizmet alma hakkı var ve doğru değerlendirme kapasitesine sahip bir seviyeye ulaşma hakkı var. Bunların hepsi sağlık okuryazarlığıyla aslında mümkün. Bunun da en önemli, yani sağlık okuryazarlığını arttıracak en önemli organlardan biri de medya. Çünkü sağlıkla ilgili haberlerin reyting değeri her zaman yüksektir. Sağlık programları medyadaki birçok farklı programların biraz gölgesinde kalsa da zaman zaman aslında çok iyi bir kitlesi var, izleyicisi var.
Özellikle son 10 yıl, 15 yılda bunun çok daha fazla arttığını düşünüyorum. Buna biz ne kadar katkı sağlıyoruz ve vatandaşın doğru karar vermesine ne kadar etkimiz var? Biz bunu zaman zaman aldığımız sorulardan, gelen feedbacklerden anlıyoruz ama şöyle bir sıkıntımız var. İster aydın kesim olsun, aydın sosyoekonomik seviyesi yüksek dediğimiz insanlar olsun, ister daha düşük gelir seviyesine sahip, daha az eğitimli kişiler olsun. Aslında çoğunda sağlık okuryazarlığı seviyesinin çok eğitime, çok maddi imkana dayalı olmadığını gördüm. Kiminin çok eğitimli birinin de sağlık okuryazarlık seviyesi düşük olabiliyor. Diğerlerinin aslında diğer seviyedeki insanların daha yüksek olabiliyor. Bu çok değişkenli bir şey. Bir kere ben yani hem meslektaşlarınız için, hekimler için hem de vatandaşlar için belki şunu söylemekte fayda var. Sağlık ekranlarda çok görünen, çok dijital içerik paylaşan, sosyal medyada çok aktif olan hekim ve sağlıkçıların her zaman mesleğini hakkıyla yapan ben insanlar olduğunu düşünmüyorum. Şimdi medyanın gücü, reklamın gücü var ve ne kadar çok görünür olursanız o kadar iyi bir imaj sergileyip hastalar o kişiden hizmet almak isteyebiliyorlar.
Onu nasıl ayrımını yapabilirler?
Ya şimdi bu işte biraz zor. Yani iyi bir hekimi nasıl bulacak vatandaş? İşte doğru nasıl değerlendirecek? İşte sağlık <laughs> ya da iyi bir radyoterapi değil mi?
Hep siz bana soruyordunuz iyi bir radyasyon onkoloğu nasıl ulaşacaklar diye.
Nasıl olur diye.
Şimdi ben soruyorum size.
Ya şöyle bir kere geçen kiminle konuşuyordum? Unuttum ismini. Bir hekim arkadaşımla konuşuyordum. Bu medyadaki görünümün dışında ama bir hekimin iyi bir hekim olduğunu kime sorarsın? Bir cerrahın hemşiresine sorarsın. Bir kere hani doğru hekim, işini doğru yapan insan o mudur diye. Elbette ki hepsi iyidir ama bir tık daha iyiler var sonuçta. Daha başarılı insanlar var. Bir hastalarına sorarsınız. Sonuçta şifaya kavuşturduğu hasta daha çoksa, daha ümit verici, daha onunla birlikte kol kola yürüdüğüne inanan bir sürü insan var. Onların referansıyla bir insanın iyi hekim olduğunu anlayabilirsiniz. Biraz tabii yayınlar var, yapılan yayınlar, yurt dışı, yurt dışında yapılan yayınlar var. Meslektaşlarının onlarla ilgili söyledikleri önemli. Bir insan hakkında kanaat oluşturmak için herhalde şu anda yeterli diye düşünüyorum. Yani benim değerlendirmem bu ama biz sağlık sektöründe olduğumuz için iletişimde, medyada bize de ya Asuman işte şöyle bir sorunum var, kime gideyim diye çok insan tanımama rağmen acaba doğru isim hangisidir diye yönlendirmekte bazen ben de zorlanıyorum. Neden? Ben orada ağırlıyorum. Hekim çok iyi konuşuyor.
Cümleleri çok iyi kuruyor. Ama işinde ne kadar ehil bazen bilemeyebiliyorsunuz, emin olamayabiliyorsunuz. Bir iki yerden sorgulayarak aslında doğru hekime ben de öyle ulaşmaya çalışıyorum. Öyle bir bilgi verebilirim size.
Peki şu dikkatinizi çekiyor mu? Şimdi Covid sebebiyle tabii ki ekranda çok fazla hoca görüyoruz, doktor görüyoruz ve genel olarak Türk hocaların, Türk akademisyenlerin şöyle bir özelliği var.
Hı hı.
İlk önce bir korku salıyorlar, olayları çok büyütüyorlar. Sonra bu olayı ben çözerim diyerek kahraman olmaya çalışıyorlar. Bunu kendi poliklinik odalarında da hastaya yansıtanlar var. Aynı şekilde televizyonda da ilk önce bir korku salıp sonrasında da bunu siz çağırdığınız hekimlerde gözlemliyorsunuzdur. Bu noktada bir müdahaleniz olabiliyor mu? Ya da ne hissediyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Ya ben şöyle herhalde mesleğin içinden gelmemle ilgili bir şey. Yani sağlık sektöründe çok eskiyim. Benim hocalarım aile hekimleriydi. Halk sağlığı uzmanları, sağlık yönetimi doktorası yapan hocalar benim okulda hocalarımdı. Şimdi belki diğer meslektaşlarıma göre bir tık onların dilini daha iyi anlıyorum. Konuyu şuna bağlayacağım. Çağırdığım işte dergilerimde, tabii bütçeli işler de yapıyoruz biz. Orada farklı maalesef şeyleri göz önünde bulundurmak zorunda kalıyoruz ama kendi programda bizatihi konuklarıma kendim karar verdiğim için böyle insanları ben, böyle bir imaj çizen insanları pek yayına almıyorum. Orada bir filtre, kendime göre bir değerlendirmem ve gözlemim var. Bunu söyleyebilirim. Ama mecbur kaldığımız zamanlar oluyor mu? Oluyor. Medyadasınız, reyting kaygınız var. Çok izlenen birini almam gerekiyorsa en azından orada onu farklı şekilde yönlendirmeye çalışıyorum. Yani bu dediğiniz
Ama sizin de gözünüzden kaçmıyor değil mi bu durum?
kaçmıyor. Ya algılıyorsunuz.
Yani evet.
Ya şöyle, kimin ne olduğunu biz biliyoruz az çok. Yani bizim bir değerlendirmemiz var. Yanılma payımız olmakla beraber bizim de kendi içimizde bir değerlendirmemiz var. Bir ön sohbet yapıyorsunuz yayın öncesinde. Arkadaşlık kuruyorsunuz. Az çok bir kanaat sahibi oluyorsunuz aslında.
Evet, tabii yönlendirmek her zaman çok mümkün olmayabilir belki yayın sırasında ama siz elinizden geldiğince zaten sorularınızla, profesyonel sorularınızla çok iyi yönlendiriyorsunuz benim gözlemlediğim.
Bilmiyorum hani doğru, yani tatmin edici bir cevap oldu mu ama genelde sistemi ben böyle sürdürüyorum diyeyim size.
Peki iletişimle ilgili olarak tekrar ben o konuya dönmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü bu gerçekten çok önemli ve artık yeni yüzyılda, yeni dönemde bilgiye herkesin ulaşabildiği dönemde çok daha önemli olacak. Çünkü herkes her şeyi biliyor zaten. Bunu kim nasıl aktarıyorsa ve daha iyi aktarıyorsa ve daha iyi iletişim kuruyorsa o kazanacak, o ön plana çıkacak. Genç meslektaşlara, hem sizin kendi meslektaşlarınıza hem de tıp fakültesine yeni başlayan öğrencilere bu konuda tavsiyeleriniz neler olacak? Yani Üniversitede şu an dersteyiz ve çok kısa bir sürede bunu özetlemek gerekirse.
Ya bilgi güçtür. Bir kere bileceksiniz. Yani hafızanızda tutmasa da nereden bilgiye erişeceğinizi biliyorsunuz az çok. Yabancı kaynaklar ki İngilizcenin de burada çok iyi olması lazım ki bilim dili İngilizce anlamak lazım. Bilgiyi davranışa dönüştürmekte. Zamansal kaynaklı, zamandan dolayı problemlerimiz oluyor. Kabiliyetimiz olmadığı için davranışa dönüştüremiyoruz. Bir sürü etkenimiz var. Biliyorsanız bir kere davranışa dönüştüreceksiniz. Okey. Mesela derste olduğumuzu düşünelim. İşte hemşirelik öğrencilerim de var benim. Psikoloji, başka bölümlerde okuyan öğrencilerim de var. Davranışa dönüştürmek için bazı teknikler var. Yani psikologların, çeşitli koçların yaptığı bir takım teknikler var. Bu bir beceri meselesi aynı zamanda. İsteyebilirsiniz ama davranışa dönüştürebilirsiniz. Bir şeye inanabilirsiniz ama uygulamaya geçirebilirsiniz. Bunun için farklı bir eğitime, farklı bir yardıma ihtiyaç var. Bunu da tıp fakültesinin bu belki işi değil çok ama başka sağlık profesyonellerin, başka uzmanların desteğiyle bunu aşabileceklerini insanların düşünüyorum. Tamamen diğer mesleklerle işbirliği içinde olarak bunun davranışa dönüşebileceğini düşünüyorum ben. Bilmiyorum siz nasıl uyguluyorsunuz burada?
Ya aslında biraz bu konuda bilinçli olmak ve istemek.
Ve çalışmak, yani çalışmak Aziz Sancar da hani çalışmanın gücüne inandığını çok vurguladı. Davranışa dönüştürmek için çalışmak. Mesela belki TUS'ta cerrahi kazanıyorsunuz. Oradaki bilginiz yeterli. TUS'u istediğiniz branşa girmek için TUS'ta aldığınız puan yeterliydi ama iş sahaya girince belki o kadar cerrahi yeteneğiniz olmayabilir. Çok çalışarak o bilgiyi, o inandığınız şeyi davranışa da dönüştürebiliyorsunuz. Çalışmanın önemini burada herhalde vurgulamak istiyorum ben yani bilmenin yanında.
Evet, öncelikle bu durumun farkında olmak lazım ve bu konunun üstüne gitmek lazım.
Evet. Yani eksik taraflarım var.
Yani.
Ben bunları güçlendirmeyi, bir kere öz eleştirisi ve insanın kendisinin farkında olması lazım bence. Herhalde belki tıp eğitiminde biraz daha giren öğrenci arkadaşları bu yönlerini de anlayacak şekilde mezun etmekte fayda var diye düşünüyorum. Sosyal bilimlerin de desteğiyle.
Hı hı. Peki pandemi döneminde Asuman Uğur kendisine nasıl bakıyor?
Ya tabii ki herkes gibi dikkat etmeye çalışıyoruz. Benim de yaşlı bir annem var, çevremde yaşlılar var. Önce onların sağlığı için kendime dikkat ediyorum. Biraz tabii hepimiz sıkıldık ama maskemi her zaman zaten takıyorum. Sosyal hayatım tabii ki de sınırlandı ama sosyal mesafemi koruyarak görüşmeyi de ihmal etmiyorum fazla insanlarla.
D vitamini desteğimi mutlaka almaya çalışıyorum. Yeni ölçtürdüm. Hafif D vitaminim aşağıda çıkmış. Onu şimdi toparlamaya çalışacağım. Yani hepimizin medyadan birliği.
Ama ölçtürüp de alıyorsunuz değil mi? Vitamin takviyesi.
Ölçtürdüm, evet, onu söyleyeyim.
O evet, çok önemli bir nokta.
Ölçtürdüm. Biraz referans değerin altında çıktı. Alıyordum, biraz zayıf olduğunu biliyordum. Şimdi tekrar ölçüm yaptırdım. Biraz yükselmiş ama gene altında. O yüzden D vitamini almaya devam edeceğim. Ölçtürmek çok önemli. Gereksiz yere de ona yüklenmek de açıkçası istemiyorum. Bunlar bir de çevreme uyararak bu süreci geçirmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü size örnek alıyor insanlar bir şekilde.
Evet, ben onu sormak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi çok güzel bir noktaya temas ettim. Buradan yürümek istiyorum.
Evet, evet.
Şöyle, ben yaptığınız programların çok işe yaradığını düşünüyorum. Az önce sağlık okuryazarlığı dedik ya.
Hı hı.
Yaptığınız programlar, gazetedeki yazılar, medyadaki yazılar hepsi çok yardımcı oluyor. Bunu biz poliklinikte gözlemliyoruz zaten insanlarla görüştüğümüzde. Ben bir onkoloğum ve köydeki, kasabadaki, ücra bir yerdeki bir hanımefendinin kendi kendine meme muayenesini çalışan bir doktordan, hemşireden daha fazla yaptığını görüyorum. Daha erken dönemde başvuruyorlar. Algıları daha açık, kendilerine daha dönükler vakitleri olduğu için ama aynı zamanda da medyadan daha bilgili oldukları için, daha bilgili diyemeyiz tabii ki bir doktora göre ama bilgileniyorlar gerçekten. Peki Asuman Uğur bu dinlediği doktorlardan, medyadan yararlanıyor mu? Mesela siz kendi kendinize meme muayenesi yapıyor musunuz?
Ya ben meme eğitimleri verdim. Ben Sağlık Eğitim Fakültesi bir dönem bir yıl boyunca ben meme eğitimi verdim.
Uyguluyor musunuz?
Meme muayenesi nasıl yapılır diye.
Hı hı.
Yani tıpta ayıp olmaz, mahrem yoktur ama ben meme muayenesi yapmıyorum. Onun yerine kontrole gitmeyi tercih ediyorum şahsi olarak. Ama ben kontrole ne zaman gitmem gerektiğini biliyorum. Onu uyguluyorum ama herkesin erişim imkanı çok kolay olamayabiliyor, o yüzden meme muayenesi mutlaka zaten kadınlar yapacak ama ben gitmem gerektiği zamanları bilerek gidiyorum, onu söyleyebilirim.
Tarama programlarına uyuyorsunuz.
Aynen, hepsini yaptırıyorum. Hepsine özen veriyorum. Yani benim içselleştirdiğim her türlü bilgiyi hayatımda uyarlamaya çalışıyorum. Kitlemin de bunu yapmasına yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Ama fazla tüketime, fazla reklamın gücüne kanmayarak, fazla reklamdan iyi bir şey çıkmıyor hiçbir zaman. Hep para kokuyor, hep ticaret kokuyor. Bunlardan arınarak bu işi yapmak lazım. Bunlardan etkilenmeden halk sağlığı, koruyucu sağlık açısından bakarak bunu yapmak lazım. Şöyle, hani belki soru soracaktınız ama onu gireyim. Ben 8 yıla yakındır sağlık programları yapıyorum. Zaten 17 yıldır sağlık sektöründeyim. Başka alanlarda da çalıştım sağlık sektöründe. Benim çok büyüklerim var. Sevgili Esra Kazancıbaşı ve Sibel Hanım, sağlık programlarının çok eskiden beri başlatan insanların başında geliyor bir insanlar. Fakat ben naçizane aldığım eğitimle birlikte şu farkı kattığımı söylerler bana. Sağlığa koruyucu taraftan bakmak, halk sağlığı tarafından bakmak. Yani bir hastalık sadece belirtileri neler, Tedavi nasıl olunur diye değil, ben bu hastalığa yakalanmamak için ne yapmalıyım? Bu soruları ben konuklarıma genelde sorup ilerledim ve buradan bu bizim kazancımız burası. Bizi kurtaracak olan bu nokta. Maliyeti düşürmek.
Pandemide de bunun önemi çıktı aslında. Sağlıklı olmak çok daha önemli. Doğa sağlıksız olanı sevmiyor artık yani.
Ya bakın, hekimler bir el yıkamayı Türkiye dünya bilmiyormuş. Bu bir hekim göstermesi gereken bir şey değil aslında. Gösterebilir ama bir sağlık eğitmeninin, bir belki hemşirenin, başka disiplinlerin zaten ya da öğretmenlerin okulda vermeleri gereken bir eğitim aslında. Biz bunu gördük. Bu kadar basit tedbirlerin gücünü gördük aslında. Bir maske meselesi sonra çok konuşuldu ama yani grip insanlar oluyordu. Yani grip zamanı ya da grip olan ne yapmalı, ne yapmamalı deyince bir enfeksiyon hastalıkları uzmanı, yıllardır program yapıyorum. Maskenizi takın diye kimse bana bir yanıt vermedi. Bu çok enteresan bir şey. Şimdi herkes maske takın diyor. Kimse de grip olmuyor. Yani enteresan klikler var, dinamikler de var, bilmiyorum.
Evet, aslında bizim yani yaptığımız birçok şey şimdi su yüzüne çıktı.
Hı hı.
Ben mesela onkoloğum, tamam, bu tip hastalarla belki daha çok karşılaşıyorum ama kemoterapi altında olan bir hastaya yaklaşırken, muayene ederken eldiven takmayı, hastaysam, gripsem maske takarak ona yaklaşmayı hep tercih ettim. Ya da işte kemik iliği transplantasyonuna hazırlanan bir hasta, kan değerleri zaten dibe vurmuştur. Biz o hastaların yattığı yerlere girerken, odalara girerken hep maksimum derecede kendimizi koruyarak, onları düşünerek koruyarak girdik. Ama bunlar pandemi dönemiyle konuşulmaya başlandı. Her şerde bir hayır vardır durumu oldu.
Evet.
Bundan sonra da bence Covid pandemisi geçse de virüslerin daha çok farkında olarak yaşayacağız biz.
Yani tıp ticarileşti. Hani bunu artık herkes söylüyor. Yani sonuçta ticari bir müessese, sağlık merkezleri de iyileştirmekle birlikte para kazanmaları da gerekiyor merkezlerin ama ticari kaygı diğerinin önüne geçtiği anda böyle sonuçlarla maalesef karşılaşıyoruz.
Ama tıp fakültelerinde de eğitimde de biz motive ediliyoruz. İyileştirmeye yönelik, sağlığımızı korumaya yönelik değil.
Evet.
Oysa biz insanla ilgili, hücreyle ilgili her şeyi öğreniyoruz ve sağlığımızı koruma konusunda da halka asıl tavsiyeleri verecek olan, eğitimi verecek olan bizleriz. Ama işte yoğunluğumuzun arkasına sığınıyoruz. Onda da iletişim konusunda olduğu gibi.
Ama işte size yardımcı olacak eğitmenler olabilir. Farklı sağlık branşları da olabilir.
Evet.
Sizin yükünüz de çok fazla.
Ama Türkiye'de de bu konuda çok büyük sıkıntı var. Destek personelimiz yok.
Hı hı.
Her şeyi doktorlardan bekliyoruz. Bu da bizim kanayan yaralarımızdan biri. Ama bilinç artıyor herhalde. Yakın zamanda birazcık daha farklı olacaktır bakış açısı.
Yani bir kişi kendinin doktoru olmalı aslında, biraz onu diyorum. Yani her zaman her şeyi devletten beklemeyin der, her şeyi doktordan da beklemeyeceksin. Sen de biraz öğrenip araştıracaksın, okuyacaksın. Ben ne yapabilirim önce kendi sağlığım için, ama yapamadığın bir noktada da hekimine gideceksin. Bir de gereksiz Başvuru da yapmamak gerekiyor. Sistemi de tıkamamak gerekiyor. Özellikle devlet için bahsediyorum. Yani sağlık okuryazarlığımız düşük Türkiye'de çünkü gereksiz yere çok fazla sağlık merkezini ziyaret ediyoruz. Çok basit nedenlerden dolayı. Bu da zaten bir sıkıntı, sistemi tıkatan şeylerin başında.
Aslında bilincimiz ve bilgimiz artsa belki daha az başvuru, daha yerinde başvurular olacak ama dediğim gibi zaman içerisinde herhalde bizler de birazcık daha eğitileceğiz, biraz daha değişecek.
Sizlerin de desteği bize de lazım biraz daha medya mensuplarına. Bu bakış açısını daha çok aktaran hekimler. Yani sizin gibi ben Berrin, yani sizi birkaç yıldır Türkiye'desiniz bildiğim kadarıyla. Bakış açınızı ben mesela farklı görüyorum. Yani kezlerce yayın yapmak isterim. Çünkü vatandaşın ihtiyacı olan taraftan baktığınızı düşünüyorum. Naçizane şahsi görüşüm.
Evet, insanların ruh durumundan, yaşadıkları çevreden ayrıymış gibi düşünüp sadece hastalıklarına odaklanmak yeterli değil ve
New Amsterdam'ı izliyorum Netflix'te. Hekimler belki açar izler, sürekli sağlık şeyimi izleyeceğiz diyebilirler ama oradaki diyalogları mesela ben çok beğeniyorum. Hastaya çok daha bütün bakan, koruyucu taraftan bakan bir sistem var. Mesela öyle bir sistem hayal ediyorum aslında. <laughs> Bir sağlık organizasyonu.
Evet, bir de Patch Adams diye bir film var Robin Williams'ın.
Biliyorum.
İletişim içinde galiba o filmi de izlemek gerekiyor.
Öğrencilerime izletiyorum hep o filmi. <laughs>
Peki son olarak ben Asuman Uğur'a geri dönmek istiyorum. Sosyal medyadan sizi gıpta ederek takip ediyorum. Ney çaldığınız zaman böyle içim çekiliyormuş gibi çok mutlu oluyorum. Ben de transa geçiyorum, kendim çalıyormuş gibi. Biraz bahseder misiniz? Eğitimi nerede aldınız?
Ben üniversiteyi bitirince ilk kazandığım parayla ney kursuna yazıldım. Benim babam, rahmetli babam TRT'den emekli. Orada çok sanatçıyla benim de mesaim oldu. Tanışma fırsatı buldum. Müziğe hep ilgim vardı ortaokuldan. Hep korodaydım, hep çalgı grubundaydım falan. Ney de insan sesine en yakın enstrüman ve hani sanatın da sağlığın içinde daha çok olmasına bence ihtiyaç var. Hem oradaki hayalimi gerçekleştirmek hem de sağlık sektöründe nasıl işler yapabilirim bununla ilgili bir hevesle aslında ney üflemeye başladım. İnsan sesine en yakın enstrüman olması hasebiyle çok da sevdim. Çok doğal. Zaten kamıştan yapılıyor. Görenler bilirler. Üfleyen birçok hekim arkadaşım da aslında var. Çok profesyonel olmasa da amatör olarak bu yola girenler var. Çok rahatlatıyor hepimizi. Bingür Hoca ekibi üfler yoğun bakımda. Erol abi var bizim. Ben de onlarla ne üflemişimdir hastanelerinin yoğun bakımında. Hastalara iyi geldiği, şifa veren bir tarafı olduğu da bilimsel olarak da bazı enstrümanların ispatlanmış durumunda. Ben de çok o tarafa giremesem de yapmaya çalışıyorum. Bir de şarkı söylemeyi çok seviyorum. Ama ne üflerken şarkı söyleyemediğim için bazen bağımsız olarak şarkı söyleyip Instagram'da paylaşıyorum. Böyle de bir durum var.
Hangisini tercih edersiniz? Söylemek mi, çalmak mı? Farklı diyeceksiniz ama şimdi.
Ya Daha iyi bir ses eğitimi alırsam belki söylemeyi tercih edebilirim. Ya da telli bir enstrüman.
İletişim başarısını sağlayan şeylerden biri de bu değil mi? Farklı şeylere ilgi duymak.
Ve beslemek kendimizi.
Sadece hayatımız, evet, sadece mesleğimiz olursa tıkanıyoruz bir süre sonra.
Zaten doktorlarda çok şey var, sanata meraklı, yani sanat, doğa, spora çok meraklı insan var. Bir hekim asli işi olmadıkça bunları da yapınca zaten kendini besliyor. Böyle hekimlerin biraz daha sanki başarılı, iletişimi iyi, daha kendiyle barışık bir imaj sergilediğini düşünüyorum. İyi geldi. Bana da iyi geliyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Soracak çok şey var ama bence çok fazla dipnot çıktı, çok fazla mesaj çıktı. Özellikle de mesleğe yeni başlayanlar için bence.
Hı hı.
Hem sizin alanınızda hem de bizim alanımızda.
İnşallah.
Çok teşekkürler vakit ayırdığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Son söz sadece sağlık sektöründe yetişen tüm programcı arkadaşlarım, muhabir, editör arkadaşlarıma da selamlar söylemek istiyorum. Hepsi eminim çok değerli hizmetleri var. Özellikle bu pandemi döneminde halka doğru bilgi aktarmada. Hepimiz birbirimizin bilgi kaynağıyız aslında. Onlara da buradan selam etmek istiyorum ayrıca.
Ben de aynı şekilde teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çünkü çok fazla yere konuk olarak gidiyoruz aslında. Ben de gidiyorum. İzliyoruz da hem sosyal medyada hem de ana akım medyada. Sağlık muhabiri ise eğer background buysa, bu işi yapıyorsa, yıllarını bu işe vermişse kesinlikle yaptıkları programlarda, yazdıkları da her şey çok farklı oluyor. Çok daha doğru bilgilendiriyorlar. Teşekkür ediyoruz onlara da sizin nezdinizde fırsat verdiniz.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben de hem size hem onları hem de tüm hekimlere, diğer hemşirelere, sağlık profesyonellere teşekkür ediyorum. Ben de sisteme olumlu olarak bir katkıda bulunuyorsam ne mutlu. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İşte gördüğünüz gibi iletişim her şeyin temeli aslında. Hangi mesleği yapıyor olursak olalım ama tıp gibi hassas bir konuda iletişim her şeyden çok daha önemli. Sevgili Asuman Uğur'a verdiği bilgiler için, deneyimlerini paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Bir başka programda, başka önemli bir konukta görüşmek üzere. Hoşça kalın.